Önce bir biraz daha çocukluğunuza gidelim.
Evet.
Çocukluğunuzda ne, ne oynuyordunuz oyunlar falan?
Evet.
Yani otuz beş işte kırk iki kırk üç filan.
O zamanlar ko- koş, koşma çoban, şöyle birdir bir derler böyle atlarlar <laughs> omuzlar dışarı. Öyle oyunlar, futbol.
Bayram yerine gidiyor muydunuz?
Bayram yerinde gidiyorduk. Ee, ko- Koca Çınar'a ta- arabacılar götürürlerdi beş kuruşa.
Hmm.
Orada yani tek arabalar öyle şey. Bayram yerinde orada olurdu. Salıncaklar vardı. Dönme dolaplar sana. O atlı salıncağı. Ee, şeyde işte da bu karşıda şimdi orada futbola orada başladık. Hayvan pazarıydı orası işte, e, sonra.
Halk evinden ne hatırlıyorsunuz?
He?
Halk evinden ne hatırlıyorsunuz?
Halkevi bin dokuz yüz kırklarda falan yapıldı o bina. Orada çarşamba günleri öğleden sonra bütün okullar gelirdi mesela. Ormancılar orman hakkında bina, doktorlar sağlık hakkında bina, tarih hakkında binalar verirlerdi yani.
Çarşamba günleri öğleden sonra.
Çarşamba öğleden sonra e, şeyde. E, o birdeyken şeyler vardı, mütalalar vardı, isteyen gelirdi, isteyen, ikide mütalalar kalktı.
Nasıl mütalaa?
Mütalaa e, iki değil, okulda, sınıfta bir öğretmen oluyor, orada ders çalışıyor kendi kendine, bir öğretmen duruyor.
Halk evi. Ha, okulda.
İsteyen geliyor, istemeyen gelmiyordu. O zaman ikinci sınıfta kaldırdılar onu. Şeyde bizden daha önce abilerimizde öyle elemeler varmış. Biz onlara yetişmedik ortaokulda. Yani liseye gitmek için ortaokulda bir elemeler varmış.
Halk evinin e,
Halk evinde de konferanslar verilirdi, balolar verilirdi.
balolara hiç gittiğiniz var mıydı?
Balolar verilirdi. Balolara da subaylar bilmem kimler de gelirdi yani. Yani öyle düğün olarak değil de balo olurdu yani.
Konferansa gittiniz mi?
Konferansa gittim.
Hangisiydi, neydi hatırlıyor musun?
Ee, şey hatırlıyor, ormancılar gelirdi, orman hakkında bilgi verir. Doktorlar gelir, sağlık hakkında bilgi verirdi. Bulaşıcı hastalıklar işte şey yapıyor.
Her çarşamba öğleden sonra oraya gidiyordunuz.
Onlar, ha, her çarşamba öğleden sonra iki üç saat bir olur, konferans olurdu. Ee, orada da kütüphane vardı. Arasında da kütüphaneye giderdik. İşte elliden sonra burası ha?
Çok kitap var mıydı? Çok kitap. Üst katta mıydı kütüphane?
Üst katta, altta katta da var. Üst katta e, sinema salonunda şey olurdu. Kon,
Konferans.
konferans değil ya.
Müsamere.
Tiyatro.
Müsamereler falan olurdu. Ha. Ee, yani orada oradan da fayda. Ondan sonra e, elliden sonra şey oldu. Hastane oldu orası. Sonradan yukarıya gitti hastane. Ee,
Peki sizin çocukluğunuzda bir tek park, halk evinin karşısı mı vardı?
Halkevi park.
Halk evinin karşısı park.
Ha, şimdi Kültür Sarayı var. Orası parktı. Orada dinamo vardı, elektrik dinamosu ee, vardı. Gürtler, motorlar vardı Dixon'ı. Şey öğlen zamanları bir saat e, ajans dinlemek için cereyan verirlerdi. E, yani devamlı cereyan yok bu arada.
Akşamları
Akşamları yanıyor.
kaça kadar?
on ikiden sonra şey yok böyle be, lambalar şeylerde, direklerde lamba yüz metre aralı böyle <laughs> şimdiki gibi her yer şırıl şırıl değil yani. Ee, hatta Almanlar koymuş onu. Çay okuyor. Bu çay burada akar. Akar mı demiş? Akar. Sizde bakar mı bakar yani onlar sula şey yapan. Sula olmadı ama baraj buraya olmadı da öteye oldu. Sulama <laughs> barajları, elektrik barajı
Gece on ikide kesiliyordu değil mi elektrik?
tabii kesiliyordu. Hatta biz Alman Harbi'ni yaşadığımız zaman karartmalar vardı.
Hmm.
Böyle perdeler şey oldu. Bir de lambaların şeyine külah geçirdi. Çimento ışık sızmadı. Biz Almanlar biliyorsunuz bütün Avrupa'yı aldı.
Yayılmasın.
Bize dayandı kaldılar. Ee, ve biz de kırk altıda bitince onlara harp ilan ettik. <laughs> Ee, yokluk var diyorum ya.
O zaman tabii yokluk da var.
beş lira yol parasını veremiyorsun. Ya beş çocuk yapacaksın, kurtulacaksın. Yahut da o beş lirayı vereceksin. Onu da veremezsen bir ay yapısı var ama bir ay yatırmıyor. yirmi dokuz gün yatırıyor, seni gene borçlu bırakıyor. Köylerde imece angaryalar vardı. Kum çekerlerdi çaydan yani. Yollar o zaman böyle asfaltta çamur kışın batmasın diye bu çaydan kum çekilirdi.
Stabilize, stabilize yol yapılırdı.
Yol. Stabilize de değil, böyle tozlu yola kum çekiyor ki batmasın. Yani silindirler sonra çıktı. Silindirler vardı ve şey vardı böyle çakıl taşıyla şose yollar vardı. Asfalt sonra başladı. Yani asfalt yoktu. Ve şey başı helvacının kahve var sizin mahallede. Oradan başlıyordu şose başı. Burada da Koyuncu Camii var. Şurada cami var. Oradan başlıyordu şose başı. Silindirler var. Koca silindirler. Böyle şeyle onlar buharla çalışıyordu. İşte su bağlı. Şey yakıyor, odun yakıyor, onlar şey yapıyor. Ee, Çanakkale'de sabahleyin bir gider, ta akşamüstü döner. Bir otobüs. Karabiga'ya da denizden yirmi dört saat bir şey vardı. Vapur yirmi dört saat sürer İstanbul.
İstanbul.
İstanbul. Şey olursa, fırtına tutulursa Tekirdağ'a girermiş, o devam etmezmiş kaptan. Mesela. Sonradan Bandırma'ya başladı işte elli beş elli altılarda büyük gemiler Bandırma çalışması başladı. Hatta biz bu askere giderken buradan Karabiga'dan bindik bir vapura, toplamış Çanakkale'den kalkmış Gelibolu, Gelibolu, Lapseki, Tophane rıhtımına çıktık. Orada bir otelde yattık. Oradan da karşıya geçip üç gün üç gece Erzincan'a tren sürüyor. Posta treni yani. Kara trenle. Ee, başka soracağınız?
Var, daha yeni başladık.
Evet, sorun yani. Sabaha kadar sorun yani. Burası biz altıda.